Merhaba dostlar. Hornet beş yüzümüze bugün şey taktık. Radyatör koruma taktım. AliExpress'ten aldım. Merak edenler için bu şekilde görüntüsü var. İki tane civata geliyor. Bir de dört parça şu plastiklerden geliyor. Şunu takıyorsunuz. Montajı basit. Şu alttan civataya geçiriyorsunuz. Zaten demirinin şu demirin kendi üstünde somun yeri var. Direkt sıkılıyor. Karşıdan geçen vidası da bu. Sadece şu üstten ayarlarken diğer taraftan göstereyim size. Şu vidaları söküyorsunuz. Bunun alt kısmına getiriyorsunuz. Yalnız e, sipariş verirken dikkat edin. AliExpress'te yanlış yazılabiliyor. Bunların şeyleri farklı. Şu şekilde olacak yani aşağı doğru buraya takılıyor. Şöyle düz olanları var. Onlar N X'ler için yanlış sipariş vermeyin. Motor altı yüz kilometre civarına yaklaştı. En sevmediğim özellik derseniz, önce şu rahatsız oldum daha doğrusu konu şu çamurluk çok kısa. Radyatöre kadar sıçratıyordu. Zaten egzozda da bak gördüğünüz gibi pislikler oluştu. Oraya bir tane çamurluk uzatma şart. Sonra şu kornanın yerini daha önce de söylemiştim. Kornaya alışamadım bir türlü. Ekranda da giderken sadece iki tane ayar var, onu görebiliyorsunuz. O anlık yakıt tüketimi. Şu an mesela benim Honda programına bağlandı kendi. Buradan da G P şeyde gösteriyor. Şu ok işaretiyle gösteriyor. Altta gittiğiniz yeri de gösteriyor.
Ana menü.
Gelen aramaları buradan takip edebiliyorsunuz. Açıp konuşabiliyorsunuz. Programda e, çok bir özellik yok. Şunu kapatayım ben. Sadece yaptığınız yolu gösteriyor. Kaç kilometre gittiğiniz, öyle bir bilgi var programda. Kontağı abi tekrar, tamam düzeldi. Giderken de sadece şu kısmı tıklayıp buradan ortalama yakıtı görebiliyorsunuz. Ortalama yakıtı şu anda gördüğünüz gibi dört nokta üç. Anlık tüketim çizgi olarak gözüküyor. Arabalardaki veya diğer Yamaha'daki gibi değil. Ee, bir de Trip A, Trip B'ye bağlanabiliyorsunuz giderken. Kısımdan başka bir şeye bağlanamıyorsunuz. Buraya da bağlanamıyorsunuz. Ayarlarınızdan hiç giremiyorsunuz. Ha, pardon, buraya da bağlanabiliyorsunuz. Trip A, Trip B diye. Bunu da sıfırlama için üzerine uzun basıyorsunuz. Ekrandan anlatacağım bu kadar.
Ekranı da kapatalım. Bin bakımını soranlar oluyor. Bin bakımı bakım aralıklarını soranlar olmuş. Benim aldığım bayi bin dedi. Ee, daha sonra altı bin altı bin diye devam edeceğini söyledi. Orta ayaklı siparişi verdim bayiden. O da e, yedi bin lira civarı arkadaşlar. Öne cam siparişi geçtim bayiden. O da beş bin lira zamlanmış, zamlanmış. üç Şubat'ta dört bin altı yüz lira diyorlardı. Ayaklı altı buçuk lira diyorlardı. Ona da zam yapmışlar. Puig'in kendi ürünleri var. Çok güzel aslında ama onlar da dolarla geliyor. Ee, ön çamurluk uzatıcısı sipariş vereceğim oradan. Onun fiyatı da bin üç yüz lira civarında. yirmi altı euro sanırım. Ön rüzgarlıkta yüz euro'nun üstündeydi. Pardon, yüz yirmi sekiz euro mu? O civara, o civarda bir fiyata geliyor. Bir de buna arka çamurluk gerekli. Arka çanta demirini sordum bayide. Bayinin verdiği fiyat on altı bin lira mı on yedi bin lira mı bir fiyat verdi. N X'lere hepsine üretiyorlar ama bunlara da aynı üretilmiş. Motor koruma demir olsun, çanta demiri olsun. Bir ürün üretilmedi hala. Ön cam filmi aldım, yapıştırmadım, ona vaktim olmadı. Onu da belki birazdan yapıştırırım. Torku güzel. Daha önce ağır yirmi beş, M T yirmi beşlerim oldu. Ya bunda gaza dokunduğunda alt tork hissediyorsun yani. Onunla bunu kıyaslamayın. Zaten e, dört bin <clears throat> dört bin iki yüz devirde doksanla gidiyor altıncı viteste. Yani tork yüksek olduğu için rahat rahat sizi götürüyor. Zaten binince hissedersiniz. İlk binin üstünüze test etmeden almayın. M T yirmi beş almak isteyen arkadaşlar. Ben de M T sıfır üç peşinde koşuyordum ama daha ne zaman geleceği belli değil. Fiyat belli değil. Sonra gittim Hornet aldım. Memnunum ben. Lastikleri de zaten biliyorsunuz çok güzel. Başka şimdi rodaja devam ediyorum. Rodaj bitsin. Daha sonra bir video çekerim tekrar arkadaşlar. İyi günler.